Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Yeni bir seri. Başlayalım. Hop lan öl. Yanlışlıkla saçma sapan şeyler yaptık. Olabilir yani. Ne diyor? Welcome iki Happy Wheels. Yeee. Yeee. Ne oluyor lan orada? Yeee, yaşasın. Yeee. Ah, pardon. Yeah. Ah. Epic jump. Hey, oha. Fuck yeah. O ne? Ee, kasıyor. Aa, kasmıyormuş. Renklerden <laughs> dolayıymış. Easy. Easy bilmem ne. Easy bilmem ne. Good. Oo, süperim. Oley. Kazandık. Kaza yaptık. Çok güzelmiş. Şimdi şunlara geçelim. Şuradan neydi? Play counts. Hmm. Epic bilmem ne. Oy. Siktir. Öldük. Bakalım buradan. Aha. Basketbol diyor. Bu ne? Evet. Lan. At. Evet. Allah, tutamadım ya. Aha, Allah belanı versin senin, Allah belanı. Ne yapacağız? Basket mi atacağız? Ya. Siktir. Siktir git. Oynanmıyor. Hmm, bu neymiş? Ee, evet. Ee, evet. Hiç okumadım hiçbirini. Pardon. Pardon. Çıkamadım. Rope, aha, Rope Swing. Evet, en sevdiğim bölümlerden biri böyle. Bot. Ağzınızı sıçarım alayınızın. Ah, kolum sıkıştı. Ah kolum. Ah kolum. Ah, kolum koptu. Ay sıçayım. Olmadı. Yapamadım. Ey. Oha. Oha. Yuh. Aa, kafam. Oo. Bu arada videoyu durdurdum ya. Niye durdurdum ki? Eee, yaşasın. Ya nasıl yırttım? Oha. Yeee. Fuck yeah. Öldüm. Yakalayamadı. Oo, on nasıl? Bu ne? Bu başkan mı? Belediye başkanı mı ne?
Hmm, Tuttum. Tuttum. Lat lat dön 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 lan dön. Ya. Oh. Yeah, yaş oh, yaş yaşıyorum. Oha. Evet, götüme demir girdi. Demir parmaklıkları götümde ve yaşıyorum. Bundan sonra yaşayasım yok ama. Geliyorum ulan. Ya. Yakaladım. Oğlum ne kadar iyi bir insanız ya. Hadi la. Yaprağım. Yeah, yakaladım. Yeah. Hey. Geçeceğim. Geçeceğim buraları. Buraların hepsini... Oh. Ağzımdan demir parmaklık çıktı bu arada. Hey, yakaladım. Yeah. Nasıl bir yakalamadır be. Evet. Nasıl kanlar fırlıyor la. Başka bölüm oynayalım ya. Sıktı bu. Mesela bunu oynayalım. Bu nasıl bir map'tir böyle? dört dakika olmuş daha çok. Bu ne? Evet yeşil, evet yeşil yeşil. Ah, İbne. Yii, uçtuk. Öt, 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 öt. A, e, a. Fuck. Aa, çocuğa isim bulmak lazım. Kamuran yok, Kamuran olmaz. Kazım. Kazım da olmaz. Ne olsun bunun adı? Ey, ey, çocuğumu. Ah götüm. Ah düşüyor, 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 düşüyor. No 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 speed speed. Yeah. Yeah. İşte bu, işte bu. Adamın dibiyim. Yeah. Speed dedi, speed dedik. Anam. Ey. Oley. Topların üstüne düştüm. Kolum kırıldı, bacağım kırıldı. Kolum çıktı, götüme girdi. Minecraft diyor la. Minecraft'a girelim. Ne diyor? Bakalım. Gold. Aa götüm. Eee, eee, eee. Üt, üt, üt. Ha, bu mu? What the fuck? Ah, hadi lan, atsanıza lan, atsanıza. Ah. At lan at, at lan at, okunu at, ok.
Tamam, oynamayacağım. Vazgeçtim. Bu neymiş? Yürüyoruz mu? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz ya? Oğlum sen ne yapıyorsun ya, manyağa bak. Oynamıyorum. Bu ne? Ha, bakalım. Oley baba oğul. Vay. Bu ne? Sansür koysam mı ki? Bu mu? Sadece bu mu? Ay sizin yapacağınız map'in ya. Aa, kafam kırıldı. Evet, sansür koymayacağım. Koyasım da yok. Beni dep diyor ya, depemiyorum seni. Sen, seni nasıl tepeceğimi unuttum ben. Ne? Just and speak diyor. Anladığım kadarıyla. Ha, düşeceğiz aşağı. Oh. Oğlum, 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 aa, babanın ağzına sıçayım. Ya, yey, oh. Ay, oğlum, oğlum. Oh, oha. Ah, ah. Yey, yaşıyorum Apache. Etraf karnevan oldu ya. Şimdi bu alana bir isim bulmak lazım. İsim. Hmm, Ziya. Evet, Ziya en güzeli. Hadi Ziya gidelim oğlum. Tamam baba. Hey. Hey. Ziya oğlum. Ziya. Ziya sen yaşa Ziya. Ziya'ya neye bakamıyoruz? Ziya nerede lan? Hey, Ziya yok. Ziya dönmüş bizden, yazık. O, A, Z başkaydı. Hadi gidiyoruz oğlum. Ah, kafam koptu. Kafam koptu oğlum, yaşa sen. Oh, oh, ey. Evet, kalbim düşüyor. Oh. Yeee. Çocuğa nasıl bakıyorduk? C miydi? Hey. Evet, C. Tamam. Ziya hadi, hadi baba. Oh. Hey baba gidelim hadi. Hey. Ya babanın ağzına sıçayım. Ya, Ziya, hey. Aa lan baba yaşıyor mu? Yok babanın. Baba hayırsız ya.
İşte bu. Yeah. Come on. Ah! Ziya, Ziya. Ziya baban öldü lan. Evet, Ziya ile kopuyorduk ki. Senin adını değiştirsem mi? Ziya, Ziya normalde insan ismi. Hayır, Ziya öldü. Oh. Oh. O ne? Oğlanın kalbi mi? Oğlanın kalbi götüme girdi. Anam oh. Dayı sen ne yaptın ya? O sen sen onu nasıl ayağında taşıyorsun? Ziya oğlum. Baba kurtar beni. Ay. Baba kafam kesildi baba. Bir şey olmaz yeğenim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz oğlum. Aa, siktir. Yeee kafasına. Kafana sıçarım ha. Geçemiyorum ya. Çekil ayağımın altından gerizekalı. Sen sen manyak mısın? Oh götüm. Oha. Biri gırtlağıma sen oha. Oradaki ne öyle? Allah'ım baba. Her zaman bu trajedi ya. Trajedi. Trajedi ne? Oo Ziya ne yapıyorsun oğlum? Sen beni öldürdün baba. Ee, sıçarım senin ağzına. Senin ananı da sevmezdim. Çekil la. Sen. Oh götüm. Eee, gidemiyoruz. Yaşasın. Oha. Hi. Ya o ne güzel geçtiydim. Ya, siktir kafası kopuk. Çık siktir. Ah. Yeah. Ziya. Ziya'nın kafası. Ziya'ya kafa. Aha Ziya kurtuldu. Yaşasın. Ziya seni kurtardım. Ah. Baban öldü. Babanın şarap çanağına. Ee, yaşıyorum. Ah öldü. Nasıl geçiyorduk çocuğa ya? Aha yakaladım. Baba niye öldün? Aa, baba kollarım koptu baba. Hey, baba. Babayı ince bağırsak tutuyor bir zaten. Yarısı ay, şeyde tekerleğin ön tarafında. Baba niye öldün? Da, da tık tık oğlum hadi hadi baba hadi yardırıyoruz hadi yarışacağız. Yeee. Tık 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 tık. Her neyse. Anam anam anam. Ey, aha. Oh, oha. Eee Ziya'nın oh. Hayır. Ziya öldü. Yey. Oh. Çocuğu nasıl atıyorduk? Shift neydi? Ay siktir.
Ben daha demin nasıl... Ya o sen de ölüp duruyorsun ya. Siktir. Oh. Evet yaşayacağım lan, yaşayacağım lan, yaşayacağım. Yey. Yey. Anam bu da anası mı? Noel Baba sen ne yapıyorsun? Göbeğinden mi çıkardın onu ya? Adamın göbeğinden nice bıçağı fırlamış. Siktir geber artık. Evet. Oh. Ya bunlar ne, ben oğlumu kaybettim. Bu balta acısı bir şey mi? Oh öldürdü. Vay. Öldük ya. Allah. Siktir kafasına sıçtım. Oha. Yeee. <laughs> Oğlanın kafası fiskiye gibi. Nasıl fırlıyor kanlar oradan. Oh. Oh, fıskiye. Yattara, yattara, yattara. Ey göt, oh götüme girdi. Yaşasın, götüme kılıç girdi. Çok seviyorum. Ah. Öldün mü? Oha ne oldu? Aba hiçbir şey anlamadım. Bir anlık öldük ya. Ee, lan çıkın. Kafası kopası. Ha kopardım. Siktir git. Oh. Fuck. Oh. Şimdi çok üzüldüm bak. <laughs>